Merhabalar sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni haftadayız. Aralık'ın ikinci haftası sekiz on dört Aralık. Hayatınıza hangi konular geliyor? Pazartesi gününden pazara kadar hangi enerjileri size yansıtıyor ve yaşattırıyor? Hep birlikte görüyor olacaksınız. Odaklanın, uyumlanın rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, hoş geldiniz, iyi ki de geldiniz, iyi ki de karşılaştık. Kanalımdaki videoları güneş yükselen ay burcunuza göre haftada iki defa izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Evet, vermiş olduğum güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında hayatınızda benimle nasıl bir rehberliğe çıktığınızı, yolculuğa da başladığınızı kanalımdaki videoları izledikçe daha iyi anlıyor olacaksınız. Hoş geldiniz diyorum tekrardan. Evet, bakalım. Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, sekiz on dört Aralık haftasında neler yaşayacaksınız? Hayat size hangi enerjilerle uğruyor, neleri yaşatıyor ya da siz nasıl reaksiyonlar veriyor olacaksınız bakalım bu yepyeni haftada. Evet, sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Hayat bakalım sana Aralık'ın ikinci haftasında neyini getirecek? Hangi konuları göz önüne serecek? Ve sen neler yaşayacaksın bu konular üzerinden? Evet. Biraz terazi gündemleri var. İkili ilişkiler var. Para var. Eğitim var. Hmm. Evet. Pazartesi günü biraz yorucu bir gün olabilir. Senin adına belki uzun mesafeli bir yerlere gitme durumunda doğabilir. Şöyle bir saatlik ya da bir günlük mesafelerdeki gibi yerlere gitme durumları doğabilir. Bazıları açısından hayatınızla ilgili aslında son dört ayınızda mola verilen ve ilerlemeyen konularla ilgili ilerlemenin pazartesi günü başladığı gün olacak. Bunun için tabii senin belki de harekete geçme enerjilerini sağlamış olman gerekecek. Artık bazılarınız açısından da hayat Ee, dinlendirdiği ve seni iyileştirdiği bir aşamadan geçirmiş ve orada sen bir karar alıyorsun ve bu aldığın karar üzerinden artık da geriye dönüp bakmıyorsun ve önündeki şartlar ne kadar zor olursa olsun sen pazartesi günü bu şartları göğüslercesine yola devam edeceksin. Bu etap senin için Ocak ayında da devam ederken sonra da bir seneyi kapsıyor olacak hayatında. Yorulduğun, çaba gösterdiğin konular üzerinden de aslında Zorlu şartlar üzerinden ilerleyip de o zorlu şartlarda da devamiyetini getirecek görünüyor. Sorumlulukları almayacağınız ya da dört aydır bir şeylerin sorumluluğu tam üzerinizde değilse de belki de belli sorumlulukları alacağınız bir zaman olabilir. Pazartesi günü sorumlulukları bırakma zamanı da olacak bazılarınız açısından. Çok yoruldum, çabaladım ama değdi, bunu da yaptım, hallettim dediğiniz bir gün olacak. İşlerinizi o gün halledebileceksiniz. Ama bazılarınız da yorgun olacaklar ve yatacaklar. O da besbelli görünüyor. Salı gününe geldiğimizde salı günü kanuni işlerle ilgili olarak, hukuki işlerle ilgili olarak mücadeleler başlayacak hayatınızda. Bazılarınız için avukatla ilgili konular, yasa ya da vergiler ya da kanunlarla ilgili konular ya da bazılarınız için vize, konsolosluk, statü konuları olabilir. Burada bir resmi daire, belediye olur, noter olur. Oralarda bir konular dönecek resmi dairelerde de senin mücadelen önemli. Mücadeleye devam etsen, mücadele vereceksin ya da yeni bir mücadele başlatacaksın. Şimdi bir buçuk ay var önünde. Salı günü sen bir buçuk aylık bir süreci etkileşim yapıyorsun hayatında. Belki de gidip de bir avukatla bir başvuru sürecine gireceksin ya da belki de hukuki bir sürecin içerisine gireceksin. Belki de vize alacaksın. Belki de hayatında e, vergilerle ilgili bir durum var. Bu vergilerle ilgili bir mücadele içerisine gireceksin. Ama hayat sana diyor ki mücadeleye devam et. Sakın vazgeçme almış olduğun kararlardan sen. Mücadeleye devam et. Bir buçuk ay daha diyor hayatında. Hukuki konularda mücadeleli durumlar içindeysen zaten de işte burada ilahi adalet tecelli edecek. Sekizli ve on birli vadeler halinde de hayatına aslında bakacak olursan bu da geliyor, uğruyor ve adaleti sana teslim ediyor da olacak. Ee, bazılarınız açısından da o gün böyle biraz daha hani e, hmm, politik davranmanız gereken, birileri sizi bir polemiğin içine çekebilir, bir tartışmanın içine çekebilir. Daha politik davranışlar içerisinde bulunursanız hani hiç kimse de kırılmaz, hiç kimse de üzülmez. Hem de siz de mücadelenize devam ediyor olursunuz. Yasal yönlerden mücadele etmek, yasal olarak başvurular yaparak belki de haklarını elde etme durumları. İşte diyor ki politik davran ve bir şekilde e, terazi konuları gündem olacağı için daha politik, daha estetik, daha e, naif konuşmalarla ama hak hukukla ilerlediğin mücadelende devam et diyor sen. O yoldan ayrılma diyor sana. Ve çarşamba gününe geldiğimizde çok olumlu enerjiler var. Beklediğin işte burada baba tarafından gelecek olan bir onay, işte o geliyor tarafına, baba tarafından gelecek olan bir para varsa işte bu da mükafat olarak hayatına geliyor. Sen bir taraftan babanın onaylayıp onaylamayacağı, yani bir şekilde olur mu olmaz mı diye şüpheye düştüğün bir konu varsa, bir şeyi başarıp başaramayacağınla ilgili, maddi konularla ilgili seni buraya sürükleyen bir durum varsa çarşamba günü hayat sana mükafatını yaşatıyor. O kapıları açıyor olacak ve Aslında e, Aralığın yirmi ikisinden sonra da istediğiniz paralar ya da mükafatların tarafınıza geldiği bir durum olur. Hani çoğu kişinin belki çarşamba günü bunlar olacak ama yine de ileri vadeli olarak bunlar hayatınıza gelecek. Oğlak teması çok fazla vurgu yaparken Oğlak Burcu ile ilgili bir mükafatın tarafınıza gelmesiyle de ilgili bir durum gerçekleşebilir. Dua dilek yedi senedir olmayan bakmışsın bir çarşamba günü olmuş ve gerçekleşmiş hayatında ve hayat sana hediyesini de sunmuş orada. Hem babadan gelen destek ve para, hem bankadan gelen destek ve para, hem senin hayatında belki oğlak temalı biri vardır, oradan gelen bir ödül. Tam mükafatlar zinciri diyebiliriz çarşamba günü senin hayatında. Perşembe gününe geldiğimizde sen perşembe günü kendinle ilgili bazı alışkanlığını bırakıyor olacaksın. Bazılarınızın bu alışkanlığı eğer ki alkol tüketmeyi sevenler varsa içinizde alkole veda, elveda diyeceği zamanlar olacak ve doğru yola doğru gidecekler. Ya da yeme içmeyle alakalı keyfi olarak böyle çok güzel sofraları falan seviyorsunuz. İşte burada işte bu zararlı alışkanlıktan vazgeçmeliyim ben dediğiniz bir durum yaşayabilirsiniz. Perşembe akşamı gidersiniz, bir yerde bir davete katılırsınız. O gün orada yediğiniz bir şeyin aslında size iyi gelmediğini anlayıp asla bir daha bunu yemeyeceğim dediğiniz bir durumda da karşılaşabilirsiniz. Perşembe günü ayrıca hayat diyor ki sana, sana iyi gelmeyenle vedalaş. Aslında sana iyi gelmeyenle vedalaştığında aslında doğru yolu buluyor olacaksın ve kutlamaya değer kapıları da açıyor olacak hayat sana. Kiminle neyi kutladığın, kiminle neyi paylaştığın ya da hayatın seni terfi ettirdiği konumu bulma durumunda getirecek hayat. Keyifli davranacak ama senden de bazı şeyleri böyle bırakmanı da istiyor hayat Perşembe günü. Cuma gününe geldiğimizde hayallerine ulaşmak istiyorsun ama hayallerine ulaşmak isterken hangi yoldaki hangi riski almalıyım da ben bunu yapmalıyım diye düşünürken sen işte burada akıllı bir söz ve hamleyle dikkatleri üstünüze çekeceksiniz. Burada bir on beş günlük enerji çalışıyor olacak hayatınızda Cuma günü. Hayalinize ulaşmayla ilgili çalışan bir enerji. Cuma günü kendi hayalinle ilgili olarak artık o hayalini gerçekleştirmeyle ilgili olarak riski alıp da o riskli alış belki hani sözleri de söylediğin, sevdiklerini ve kendini sö- e, korumak adına söylediğin kelimeler olacak ki burada da e, tam bir m, m, sözleri savaşçı edasıyla kullanıp da aslında politik hareket edip de hayalinle ilgili konuda senin e, o riski aldığın Ee, ama aslında bakacak olursan da belki de bir e, refleks hamlesi yaptığın bir konu gündem olacak. Yani benim bir hayalim var, buna gitmek istiyorum. Bundaki riski de alıyorum bir şekilde deyip de kendi hayatında bazı durumları korumak, birilerini korumak eyleminde o günde kelimeleri böyle savaşçı edasıyla da kullanabileceğiniz bir gün olacak. Dikkatleri üstünüze çekeceksiniz görünüyorsunuz. Akıllı hamle yapıyorsunuz. Hayaline ulaşmak için olacak mı? Cumartesi gününe geldiğimizde İşte burada ani bir karar veriyorsun sevgili kova ve diyorsun ki hayatımın yeni sayfasını açmalıyım ben aslında. Açılan yeni sayfayla yeni bir eğitim olur, yeni bir kariyer olur. Aslında bir de sana gelen bir başarı ve tamamlanma olur. Hayatını tamamlayacak insan gelir, hayatının başarısıyla ilgili bir konu gündeme gelir ama ani karar veriyorsun sen. Bir anda zihninde her şeyi netleştiriyorsun. Aşkla ilgili verilen ani bir karar ve açılan yepyeni bir sayfa olabilir sizin adınıza. Ve bazılarınız için de belki de bazı konuları temizleme ve soru işaretlerini giderme ile alakalı ani kararlar gündemine gelebilir ama sen daha özgür hissediyor olacaksın kendini. Yeni işler, yeni kariyerler, hayatınla ilgili eğitim aldığın diploma üzerinden açılan yeni sayfalar, dünya görüşünü benimsemek olabilir. Mesela dünyanın farklı kültürlerini ya da inanışlarıyla daha böyle açık enerjiler içerisinde olup da kabullenmek mesela diğer farklı e, kültürlerdeki kişileri ve inanışlarına saygı duyup da onları da kabullenmeyle ilgili burada netlik kavuşan durumlar hayatına gelebilir. yirmi bir günlük enerji çalışıyor olacak cumartesi günü itibariyle yeni sayfanızın açılma döngüsü de başlıyor siz o ani kararı verdiğiniz için. Pazar günü ikili ilişkilerle ilgili şifalanma yaşayacaksın sevgili kova. Bir teklif alabilirsin ya da sen bir teklif götürebilirsin. Bu teklif bir şekilde ciddi ilişkiler tekliflerini içeriyor olacak. Daha düzenli olan bir ilişki hayatı içerisinde de sizi götürecek. Ayrıca varsa böyle bir niyetin sen söylüyor olacaksın ya da birileri sana söylüyor olacaklar. Ama burada görünen o ki aslında şifa sana doğru geliyor. Bir de ilişki hayatınla ilgili olarak da hani böyle birileri sana bir şeyler açıklayacak ve izah edecekse o gün her şey aydınlığa da ulaşabilir. E, partnerlik ilişkilerini tam da şifalanmaya açık olduğu, yani hastaların da iyileştiği, sağlığına kavuştuğu, bekleyen şifanın da aslında size döndüğü, hayatın sizi tam anlamıyla karanlığınızı aydınlattığı bir partner bile gelebilir, güneşin olabilir bir anda o kişi senin açından da. Ve burada daha böyle sadık partnerlik ilişkisi arayan sevgili kovalar, sadakat terimi sizin için önemli olup da işte ben buldum hayatımın partnerini, diyen durumu hayatına getiriyor. Pazartesi günü teklifler günü olacak sizin adınıza ama bu teklifler aslında sen sana iyi geleni bilip ona dönüyorsun şeklinde de olacak ya da belki de sana o şekilde bir dönüşler de gerçekleşebilir. İletişimlerde şifalanma görünüyor pazar günü. Akşamına geldiğimizde pazar akşamında ise ilişkiler konusunda açıkçası ee, biraz da böyle kıskançlıkların dozu artabilir gibi görünüyor. Kıskanılabilirsiniz, siz kıskanabilirsiniz. Üçüncü kişiler var mı yok mu acaba diyebilirsiniz. İşinize gücünüze bakmanız gerekebilir ama aklınız sürekli o kişide kalabilir. İşinize adapte olurken bir mesela ufak bir seyahate çıkma gerekliliği getirebilir hayat. O anda kısa bir araç seyahati getirebilir görünüyor. Ama siz orada işte bir e, acaba ne yapıyor ne ediyor diye partnerinizi düşünüyor olabilirsiniz. E, Böyle aralığın sonuna doğru diyelim. Hayat size böyle kısa mesafeli bir seyahate, bir tatile de götürebilir. Ee, hazır yay enerjileri içindeyken pazar akşamı sana hızlı araçlarla ilgili konuları da gündeme getirebilir. Ama derin ve dip duygular diyor. Derinden derinden yürüyor duygular içinde, hırsınla birlikte, kıskançlıkla birlikte. Hasetçin de çok etrafında bu arada, kıskanılıyorsun da. Yani bir ilişki hayatın varsa bu ilişki hayatın da kıskanılıyor ve sen acaba işte üçüncü kişiler de bu olaya dahil olurlar mı diye de düşünerek işine gücüne bakarken hep aklın da orada kalıyor olacak görünüyor. Evet, şimdi anne onayı ile ilgili konular gündeminde olacak. Annen ilişkinle ilgili onay alma durumu, konuşma konusu bir taraftan da işte baba onayı gelirken anne onayı da bir taraftan devrede olacak görünüyor. Anne ile ilgili yani anne sevgi kalp olguları çok fazla olup kalpten sevgiyi alma verme ve karşı tarafa güvenme ile ilgili konular olurken kolay kolay artık kimseye pek fazla güvenmediğiniz ama güveneceğiniz durumda da aslında partnerinizle ilgili tamamen kendi güvencenizi altına almak isteyeceğiniz durumlar olacak partneriniz dahil. Sizin güvenli sularda yüzme zamanınız gelmiş. Burada bankacılık ve sigortacılık konuları da gündemine olurken sen kendini artık güvene alacağın durumları da yaşatıyor olacaksın. Ama bol onaylar da tarafına gelecek hem anneden hem babadan diyebiliriz. Vefat etmiş olanların başı sağ olsun diyelim ama anne baba konuları ve o taraf konuları çok fazla dönecek bu hafta itibariyle. Bir de böyle hani daha e, e, ilişkide de kendini güvene almak isteyeceksin. Yani tam güvenmeliyim, güvene almalıyım, her şey ciddi ciddi olmalı bazı durumlarda diye bir güvensizlik durumunuz varsa burada da sizin kendinizi güvene alma isteğiniz de doğacak görünüyor. E, Kolay kolay kimseye de pek fazla güvenmiyorsunuz ama burada anne baba e, onayıyla ilgili durum gerçekleşince ya da o taraftan gelen paralar hayatınıza akıp geldiğinde daha fazla kolaylaşacak. Anneyi düşündüğünüz, anneyi aklınıza getirdiğiniz ya da anneyle çok iletişimde kurduğunuz durumlar da oluşabilir. Burada e, Sanki daha artık sağlam adımlar, güvenli adımlar, güvenli kararlar, bunlara mantıklı kararlara doğru hayat sizi götürüyor olacak. Peki sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, yepyeni haftada sekiz on dört Aralık haftasında ne yapmalı ya da neye dikkat etmeli? Bakalım. Evet, sizin için de kader dönüş değişiyor artık bu hafta. Kaderinizle ilgili konular değişiyor. Gerçekten yeni baştan yazma zamanı geliyor bazı şeyleri ama işte burada siz ilmek ilmek işleyeceksiniz hayatınızın yeni safhasını. Yeni açılan safhayı da cumartesi günü itibariyle zaten başlatıyor olacak hayatınızda. Bu kader zinciri ve siz artık kendi kaderinizle ilgili bazı artık etaplara doğru da ilerliyor olacaksınız ve sonrasında da artık o verdiğiniz kararlar üzerinden de hayatınızı yeni baştan yaşıyor olacaksınız. Yeni yeni imkanlarla belki de, ama kader deyince için içine şans da giriyor. Sizi büyütücü enerjiler de oluyor bir taraftan. Bunu da unutmayın. Hani büyük büyük e, e, daha böyle sözler vermek anlamında değil, yani tutabilecekleri sözler verilse çok daha güzel olur. Tabii ki ilişkiler açısından. Bir de tam da büyüme evresine de götürebilir hayat. Birdenbire bir şans getiriverir. Bir bakmışsın kaderin değişmiş senin. Bu hafta itibariyle enerjiler öyle çalışmış. Hayatında kadersel karşılaşma, kadersel kariyer, kadersel aşk, kadersel kararlar, bunlar bu hafta gündeminde olacak. Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovaların. Evet, her zaman dediğimiz gibi ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları Güneş yükselen ay burcunuza göre haftada iki defa izlemeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı, ki abone olanlar biliyorsunuz daha erken ulaşıyorlar videolarıma. Ve beğeni yorumlarınızı bırakmayı, kanalımı da burçtaşlarınızla biliyorsanız da paylaşmayı ihmal etmeyin. YouTube'da hype özelliği önünüze çıktığında lütfen gönderiniz ki daha çok kişiye ulaşabilsin videolar bu anlamda. Ve iyi ki varsınız diyorum. Tekrar söylüyorum. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle. Namaste.